Bugün çok önemli ve hassas bir konudan bahsedeceğiz. Daha iyi erekte olmak için mastürbasyon yapma taktikleri. Biliyorum, bu konu birçok kişi için biraz utandırıcı olabilir ama emin olun, yalnız değilsiniz. Cinsel sağlık, hayatımızın önemli bir parçası ve bu konuda doğru bilgilere sahip olmak çok önemli. Eğer, daha iyi erekte olmak için ne yapabilirim diye düşünüyorsanız, bu video tam size göre. Hazırsanız başlayalım. Mastürbasyon, insan vücudunun cinsel sağlığını ve tepki mekanizmasını keşfetmenin doğal ve sağlıklı bir yolu. Ancak, burada önemli olan dengeyi bulmaktır. Aşırıya kaçıldığında veya bilinçsizce yapıldığında, er3ksiyon kalitesi üzerinde olumsuz etkiler yaratabilir. Çok sık ve aceleyle yapılan mastürbasyon, vücudunuzu ve beyninizi sürekli hızlı ve yoğun bir uyarıya şartlandırır. Bu durum, gerçek cinsel deneyimlerde duyarlılığın azalmasına ve tatmin edici bir ereksiyonun zorlaşmasına neden olabilir. Bunun temel nedeni, sinir sisteminin sürekli hızlı bir şekilde ödüllendirilmeye alışmasıdır. Bunun yanı sıra, mastürbasyonun nasıl yapıldığı da büyük bir fark yaratır. Aceleyle, stresli bir şekilde yapılan mastürbasyon, hem zihinsel hem de fiziksel olarak sağlıksız bir alışkanlık geliştirebilir. Cinsellik, vücudunuzu ve hislerinizi anlamak için bir fırsat olmalıdır. Bu nedenle, kendinizi bu sürece tam anlamıyla adamanız önemlidir. Ayrıca, pornografi tüketimi ile mastürbasyonun doğrudan bağlantısı da bir başka önemli konudur. Çok fazla pornografi tüketmek, beyninize gerçekçi olmayan beklentiler yükleyerek gerçek hayattaki cinsel ilişkilerden aldığınız tatmini olumsuz etkileyebilir. Bu, hem er3ksiyon kalitesini hem de cinsel performansınızı olumsuz etkileyebilir. Pornografi yerine, kendi duyularınıza ve hayal gücünüze odaklanmayı deneyin. Bir diğer kritik nokta ise, mastürbasyonun sıklığıdır. Herkesin bedeni farklıdır. Bu yüzden kendinizi başka biriyle kıyaslamayın. Önemli olan, vücudunuzun sinyallerini dinlemek ve ihtiyaçlarınıza saygı göstermektir. Eğer mastürbasyon sizi günlük hayatınızdan koparıyor veya performansınızı etkiliyorsa, bu konuda bir denge kurmanız gerektiğini düşünebilirsiniz. Mastürbasyon, doğru şekilde yapıldığında cinsel sağlığınızı destekleyebilir. Ancak bunu bir stres mekanizması ya da bağımlılık haline getirmemelisiniz. Peki, mastürbasyonu cinsel sağlığınızı destekleyecek şekilde nasıl yapabilirsiniz? İşte burada birkaç önemli taktik devreye giriyor. Öncelikle, acele etmeyin ve kendinize zaman tanıyın. Mastürbasyon sırasında vücudunuzun hislerine ve tepkilerine odaklanmak çok önemli. Bu, cinsel farkındalığınızı artırmanın yanı sıra daha kaliteli ereksiyonlar yaşamanıza yardımcı olabilir. Nefes kontrolü yapmayı deneyin. Derin nefesler almak, vücudunuzun rahatlamasına ve kan dolaşımınızın artmasına yardımcı olur. Bu, yalnızca mastürbasyon sırasında değil, genel cinsel sağlığınız üzerinde de olumlu bir etkiye sahiptir. Ortamınızı da unutmayın. Rahat ve stresten uzak bir yerde olmak, bu deneyimi daha keyifli hale getirebilir. Kendinizi güvende ve rahat hissettiğiniz bir ortam, hem fiziksel hem de zihinsel olarak olumlu bir fark yaratır.
Son olarak, rutine sıkışmaktan kaçının. Sürekli aynı hızda ve aynı pozisyonda yapılan mastürbasyon, beyninizi ve vücudunuzu tek bir uyarı türüne bağımlı hale getirebilir. Farklılık yaratmak, cinsel yaşamınızı renklendirebilir ve performansınızı artırabilir. Bugün sizlerle daha iyi erekte olmak için mastürbasyon yapma taktiklerini ve cinsel sağlığınızı nasıl destekleyebileceğinizi konuştuk. Umarım bu bilgiler sizin için faydalı olmuştur. Unutmayın, cinsel sağlık, genel sağlığınızın bir parçasıdır ve bu konuda bilinçli adımlar atmak çok önemlidir. Eğer bu video hoşunuza gittiyse, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarda düşüncelerinizi paylaşabilir veya merak ettiğiniz soruları sorabilirsiniz. Her yorumunuz, bir sonraki videolarımızı şekillendirmemize yardımcı oluyor. Son olarak, bu videonun bilgilendirme amacıyla hazırlandığını unutmayın. Ciddi bir sorun yaşıyorsanız, bir uzmana danışmanız gerektiğini önemli hatırlatırım. Sağlıklı bir yaşam için birlikte öğrenmeye devam edelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.